Doğru bir baro kelimesi gördüm ve avukat olduğunuzu gördüm ve şaşırdım açıkçası. Ya şunu sormak istedim.
Aynen, herkes şaşırıyor.
Ee, avukatlıktan müziğe geçiş, biri daha ciddi, biri daha hani rahat diyebilirim. Siz buna nasıl karar verdiniz seçmeyi? Onu sormak istiyorum.
Ya şimdi e, sen kaç yaşındaydın?
Ben yirmi bir yaşındayım.
Tamam ha. Şimdi o yaşlardayken ben şimdi otuzuma gelmek üzereyim. Yani otuz oldum sayılır. O yaşlardayken öyle çok büyük bir karar vermiyorsun yani. Hani böyle gideyim e, işte avukat olayım bir deneyeyim lan olmadı müziğe geçerim falan gibi bir durum olmuyor zaten. Yani ama ben şöyle söyleyebilirim.
Hı.
E, herhalde lisede falan ben biliyordum yani müzikten hayatımı geçindireceğimi. Ya ne, ne nasıl olacağını bilmiyordum ama bir şekilde bunu zorlayacağımı biliyordum. Yani kamerayı yani, yani görüntüyü yönetti işte yani hani adı üstünde.
<laughs>
Ee, Ozan Özgül <laughs> en güzel dokunuşu Ozan Özgül kardeşim yaptı. Ee, editing yani şey kurgu. Yani o akışı Ozan sağladı sağ olsun. Çok da tatlı yapmış. Ee, Revize bile vermedik yani.
Evet.
İlk hali o yani.
Ben, ben çok beğendim gerçekten. Ya müzik...
Gelecek ya. Bir, bir sürü şarkı var elimde. Şimdi ben e, Wonder Wheel şeyle nedir o? Agency ile ben anlaştım. Menajerlik firması. Aynı zamanda ajans.
Hı hı.
E, onlarla daha bir sürü proje yapacağız gibi duruyor şu anda.
İnşallah hayırlısıyla. Ee, bir arkadaş Altın Bilezik Podcast fikri nasıl oldu diye sormuş.
Ya Can Sürmen'in moderatörlüğünü yaptığı, daha doğrusu Can Sürmen'in projesi bu aslında. Ee, o hep yapmak istiyordu böyle bir şey. Ee, podcast yapıyor. Hatta podcast yeni yeni meşhur oldu. O çok daha öncelerinden denemelerimiz var bizim. Hani benim evde kaydettiğimiz falan. Ya konsepti daha bu sene oluşturdu. Daha yeni oturttu yani. Ee, adı üstünde altın bilezik. Hani bu insanların tutkularını mesleklerine çevirdiği e, insanlarla oturup sohbet ediyoruz. İşte annen ne dedi, baban ne dedi, işte <laughs> çevrenin tepkisi ne oldu, seni ne itti buraya falan gibi sorular soruyoruz. İlginç oluyor yani. Üç bölüm yayınladık galiba. Aynı konuyu.
Evet. Evet, şu an karantinadan devam etmek istiyorum. Ee, evde kaldığınız bu dönemlerde yaratıcılığınızı nasıl değerlendiriyorsunuz diye bir soru sormak istiyorum.
Evet. Yani evde kaldığım dönemde iki single, iki klip, e, Can Sürmen'in Altın Bilezik Podcast'i, e, bir iki arkadaşıma Instagram üzerinden satış için müzik yaptım falan. Bir animasyon projesi devam ediyor. Bence biraz iyi etkilemiş beni yani. Bu süre.
Yani evet, gerçekten öyle.
Bu söylediklerim beş ayın içinde falan oluyor yani.